Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazların gündeminde 23 yaşındaki genç kanat Serginho var. İzleyenler Quaresma'dan farkı yok diyor. Beşiktaş Portekizli sağ kanat Serginho'yu istiyor. Kış transfer dönemi için çalışmaları yürüten ve kanat bölgesine takviye yapmak isteyen Beşiktaş, Danimarka'nın Viborg takımında forma giyen 23 yaşındaki genç kanat Serginho'yu gündeminde tutuyor. Fabrizio Romano'nun aktardığı habere göre Beşiktaş'ın hedefindeki isimlerden biri Danimarka Süper Ligi'nden Viborg forması giyen 23 yaşındaki kanat oyuncusu Serginho. Portekizli genç kanat Beşiktaş'ın ilgisini çekerken aynı zamanda İspanyol kulübü Espanyol'un da transfer için devrede olduğu aktarıldı. Viborg'da geçirdiği bu sezon oldukça verimli geçen 15 maçında 3 gol 13 asist yapan ve takımına büyük katkı sağlayan Serginho oyun zekası ve yaratıcı hücum katkılarıyla dikkatleri üzerine çekmiş durumda. Özellikle sol kanatta etkili olan ancak aynı zamanda 10 numara ve sağ kanatta da oynayabilen çok yönlü oyuncu Beşiktaş'ın kanat bölgesindeki eksikliği gidermek adına önemli bir alternatif olarak ön plana çıkıyor. Piyasa değeri şu an 1 milyon 700 bin euro olan Serginho'nun Viborg'la 2026'ya kadar mukavelesi var. Yeşilburun adalarını temsil eden Serginho hem ülkesinde hem de Danimarka Ligi'nde gösterdiği olağanüstü performansla dikkatleri çekiyor ve bu sezon 15 maçta 3 gol 13 gol pası verdi. Beşiktaş oyuncunun gençliğini ve gelişme potansiyelini takdir ediyor ve piyasa fiyatının düşük olduğunu düşünüyor. Serginho tam adıyla Sergio Pereira Andrade, 2001 doğumlu. Yeşilburun Adaları ve Portekiz uyruklu futbolcu. Lizbon, Portekiz'de doğdu. Sol kanat pozisyonunda oynayan Serginho sağ ayağını kullanıyor ve piyasa değeri 1 milyon 700 bin euro. Kariyeri boyunca Belenenses, Sacavenense, Benfica genç takımı Estoril, Oliveirense, Viborg'da forma giydi. Adı Beşiktaş ile anılan Serginho'nun takımı Viborg'dan transfer açıklaması geldi. Viborg Sportif Direktörü Agesen, söylentiler çıktığında çok fazla yorum yapmamayı tercih ediyorum. Ancak Serginho'nun Viborg'dan daha büyük kulüplerin listesinde yer alması beni şaşırtmaz dedi. Mats Agesen 23 yaşındaki futbolcunun sonbaharın bir kısmında sakat olmasına rağmen üstüne koyduğu üretkenlikle Danimarka Süper Ligi'nin en iyi kanat oyuncularından biri olduğunu kanıtladığını söyledi. Agesen, Serginho'nun mukavelesinin Haziran 2026'da bitiyor olmasını hatırlatarak onunla mukavele uzatmak istiyor musunuz yoksa bu dönemde mi, yaz döneminde mi satılmalı sorusunun sorulması üzerine menajeriyle hem kısa hem de uzun vadeli planlar konusunda iyi bir diyaloğum var. Hiç kimsenin öngörmediği bazı olasılıklar ortaya çıkabilir. Transfer dönemi devam ettiği sürece ona odaklanıyoruz. Eğer transfer dönemi bittikten sonra burada olursa kontrat uzatma konusunda diyalogumuz devam edecek yanıtını verdi.
Benfica'nın altyapılarında da forma giyen Serginho, Estoril ve Oliveirense'de A takım seviyesinde mücadele ettikten sonra Temmuz 2023'te 500 bin euro bedelle Viborg'a gitti. Danimarka takımında toplam 45 maça çıkan futbolcu 5 gol atarken 19 defa gol pası verdi. Serginho'nun rating istatistiklerinde hızlanması 79, sprint hızı 74 olarak görülüyor. En öne çıkan özelliklerinden biri. Doğal yetenek olarak daha isabetli şık paslar, şutlar, bağlamsal doğal yetenek animasyonları, teknik olarak daha hızlı kontrollü sprint, topu sürerken keskin geniş açılı dönüşler sergileyebiliyor. Şut anlamında pozisyon alması 60, bitiricilik 54, şut gücü 53 olarak bildirilmiş. Pas anlamında görüş 63, orta açma 63, serbest vuruş 60, kısa pas 64, dribbling çeviklik 81, denge 73, reaksiyon 65, top kontrolü 69, dribbling 74 olarak öne çıkıyor. Fizik gücü zıplama 45, dayanıklılık 64, güç 40. Evet sevgili futbol severler, Serginho Beşiktaş'ın gündeminde. Beşiktaş genç futbolcuyu kadroya katmak istiyor. Yeşilburun Adalı, aynı zamanda da Portekiz vatandaşlığı bulunan Serginho daha önce Beşiktaş'ta forma giyen ve efsane isimlerden biri Quaresma'ya benzetiliyor. Bakalım Beşiktaş bu transferi bitirebilecek mi?